Adem Hoca'dan herkese iyi günler. Öğrencim Irmak ile birlikteyim. on birinci sınıf Irmak. Birkaç cümle yazdım. Bunları seninle analiz edeceğiz. Her şeyi soracağım. Sorabildiğim her dil bilgisi kuralını soracağım arkadaşlar. Tamam. Şimdi önce ilk cümleyi Irmak oku bakalım.
Konuşmadan sonra Türk Dil Kurumu Başkanı'na sözlü takdim edildi.
Evet, bu iki şey de denemede çıkmış cümleleri aldım. Şimdi birinci sorum şu. Şu yukarıdaki cümleyi bir ögelere ayıralım.
Takdim edildi, yüklem.
Evet.
Ee,
Çünkü takdim edilmek bileşik fiil ayrılmaz. Evet.
takdir edilen ne? Sözlük, özne.
Özne.
Ee, takdir, edi takdim edilen e, konuşmadan sonra e, bu zarf tümleci.
Ne zaman? Evet.
Ne zaman? Zarf tümleci.
Çok güzel Irmak.
E, Türk Dil Kurumu Başkanı'na da e, yer tamlayıcısı.
Yaz. Çok güzel. Yer tamlayıcısı. Irmak burada hangi öge vurgulanmıştır?
Sözlük, özne.
Ö- özne. Çünkü yüklemden bir önceki öge. Harikasın. Şimdi sana bir şey soracağım. Bu cümlede bir e, yazım hatası var. Bilerek yazdım. Burada çok önemli püf nokta da anlatacağım. Irmak sence burada nerede yazım yanlış olabilir?
E, hocam,
Hadi bakalım. Hadi Irmak. Elif sen de bak bakalım.
evet.
Ecem nasıl?
Hocam şununla ilgili Başkanına da kesme işareti.
Heh, kesme git. Şimdi çok önemli bir şey söylüyorum Ecem, Elif iyi dinleyin. Türk Dil Kurumu'na kurumlar kesme işaretiyle ayrılır mı? Ayrılmaz. Mesela Atatürk Lisesi'ne kesme gelir mi? Gelmez. Ama Atatürk Lisesi müdürüne kesme gelir. Türk Dil Kurumu'nun desem kesme gelmez ama başkanına gelir. Bir daha söylüyorum. İzmir Kız Lisesi'nin kesme gelmez. İzmir Kız Lisesi müdürüne kesme gelir. Güzel. Bu cümlenin hemen çatısını bir bilelim bakalım. Çatıya bakalım çatıya. Takdim edildi.
Takdim edildi.
Fiilde çatıda ne yapıyorduk ilk hareketimiz? Fiilden önce hangi kelime getiriyorduk? O, nu. Getir. Onu takdim edildi oluyor mu? Yaz şuraya geçişsiz. Hocam bu geçişsiz. Çünkü onu kelimesini almıyor. Peki takdim edilen ne?
Sözlük.
Hareketim şu. Kaka mı bete mi? Sözlük kendi kendine mi takdir ediliyor? Başkası tarafından mı?
Başkası tarafından.
Evet. O zaman ne olur? Yaz edilgen. Bu kadar. Onu kelimesiyle geçişli. Geçişsi buldum. K K B T mevzuyla da etken edilgen ya da dönüş iç dış bakabilirdik. Tamam mı? Bir de bir şey söyleyeceğim size. Çok önemli. Takdim edildiği edilgen dedik ya. Edilgen çatılı bir yüklemin öznesi. Ne öznesiydi? Buna biz bir şey değil. Gerçek özne değil de ne özne diyorduk buna?
Söz.
Sözlü özne. Yaz şuraya. Sözlü özne. Çok çok önemli. Sözlü özne. Edilgenin öznesi sözlü öznedir ve muhakkak yüklemde ne olması lazım? L ya da N eki olması lazım. Başka bir soru. Bu cümlenin yapısı basit bir bileşik bir sıralama bağlama.
Ee,
Neye bakıyoruz?
neye bakıyoruz?
Kaç tane yüklem var burada Elif? Bir tane ırmak. Irmak kaç tane yüklem var?
Bir tane.
Bir tane. Sıralı bağlı olamaz. Neye bakacağım? Bu cümlede fiilimsi var mı? Fiilimsi var mı arkadaşlar? Var.
Ha, var. Konuşmadan
Yaz, ben yazayım. İsim, fiil. O zaman ne oldu biz ne diyorduk? Şöyle yazalım şuraya. Birleşik cümle yaz. Tamam mı? Birleşik cümle. Hatta ne birleşik cümle soruyor bu? Girişik birleşik cümle. Çünkü bir tane fiilimsi var. Irmak. Yan cümle ne demek? Yan cümle, yan cümlecik. Fiilimsinin olduğu yer. Yan cümlecik. Yan cümleciğin görevi ne?
cümleyi zarf tümleci.
Heh. Yan cümleciğin görevi ne? Zarf görevinde, zarf tümleci görevinde. Bu kadar. Başka bir soru soracağım. Çatıyı ve sözü takdim edildi. Yapı itibariyle basit bir türemiş bir birleşik mi?
Basit.
Ama takdim edilmek basit bir türemiş bir birleşik mi?
Değil. İlk birleşik.
Çünkü kaç kelimeden oluşmuş? Burada çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Hocam bu L var ya, fiilden fiil yapım eki. Ama iki kelimeden oluşuyorsa türemişi ne yapıyoruz? Bir kenara bırakıyoruz. Hocam iki kelimeden oluştuğu için ben buna ne diyorum? Birleşik yapılı fiil diyorum. Peki Irmak, takdim edildi. Basit zamanlı mı? Birleşik zamanlı mı? Kaç tane kip var?
Bir tane var.
O da hangisi? Değil. Yaz şuraya. Basit zamanlı fiil diyoruz. Basit zamanlı fiil diyoruz. Çünkü bir tane kip var. Hocam basit zamanlı fiil ama bileşik yapılı fiil. Aradaki mantık bu arkadaşlar. Devam ediyorum. Sözlükteki lük eki yapım eki mi çekim eki mi? Hangi yapım ekine girer? Sözden sözlük.
Ee, şey,
İsimden isim yapım eki olur.
isimden fiil.
Tamam mı? Geçiyorum. Mesela bunlara Heh. Arka taraf dinliyoruz. Sorum şu. Bu cümlede edat ya da bağlaç var mı? Mesela şeye sorayım. Kime sorayım?
Yok.
Zeynep var mı edat ya da bağlaç? Var.
Nerede var? Yok işte.
Olmasa sorar mıyım?
Olabilir. Daha sonra.
Den sonra, den önce, den yana, den başka, den beri her zaman ilgeç. Zeynep gördün mü?
İlginç nedir?
Edattı. İlgeç nedir diye.
Öğrendim, teşekkür ederim.
Evet, olay bu. Önemli olan bak.
Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp hocam.
Süper. Zeynep güzel ya. Zeynep, Zeynep geçen böyle televizyonlara çıkmış, konuşma yapmış. Kendine bir özgüveni geldi yani Zeynep.
Evet, çok teşekkürler hocam.
Evet, güzel. Devam ediyorum.
Bence burada keselim. İkinci video olsun.
Devam ediyoruz. Irmak. Şu cümlede isim tamlaması var mı?
İsim tamlaması var.
Var. Hangi isim tamlaması var?
Ee, Türk Dil Kurumu'nun baş, başkanına orada şey zincirleme.
Heh. Türk'ün dilinin kurumunun başkanı diyebiliriz. Burada kocaman zincirleme isim tamlaması var. Harikasın. Tamam mı? Türk Dil Kurumu'ndaki U ne eki?
Kurumu o şey yapmış.
İyelik eki oluyor. Tamam mı? Süpersin. Başkanındaki I ne?
O da iki.
İyelik. A ne? Hal eki. Geçtim ikinci cümleye. Irmak sesli okur musun?
Okul açma yetkisi Milliyetin temel kanununa göre değerlendirilmektedir.
Hemen ögeleri ayıralım.
Değerlendirilmektedir.
Yüklem.
Yüklem. Ee, okul açma yetkisi neye göre değerlendirilir? Şey, ne değerlendirilmektedir?
Ne değerlendirin?
Okul açma yetkisi özne.
Okul açmayı. Özne diyoruz. Değil mi? Kim değerlendirilmekte? Ne değerlendirilmekte? Tamam. Milliyetin temel kanununa göre hangi sorunun cevabı olabilir?
Edat
Heh, edat tümleci, çiz altını. Kime göre, neye göre edat tümlecidir Ahmet? Anneme göre öğretmen olmalıyım. Kime göre? Verilere göre iyi değiliz. Neye göre? Edat tümleci. Edat tümleci yoksa zarf tümleci kabul edeceğiz Irmak. Tamam mı? Başka bir soru. Burada kesme işareti doğrudur. Kanunlar, belli kanunlar kesme işareti ile ayrılır. Hemen şöyle diyeyim sana. Ee, bu cümlede çatıya bakalım. Önemli bir şey söyleyeceğim sana Irmak. Bak iyi dinle. Bir fiilde mekta makta varsa şuna bak yapacaksın. Bunun yerine yor eki geliyor mu gelmiyor mu? Gelir mi? Değerlendiriliyordur. Oluyor. O zaman ben bu mekteye ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Buna kip eki, yani şimdiki zaman kipi. Çok önemli bir şey söyledim arkadaşlar. Fiilde mekta makta varsa yerine yor eki geliyorsa Irmak ne olur bu? Şimdiki zaman kipi. Yani bu nedir artık? Fiildir. O zaman çatı aralım. Değerlendirilmektedir. Getir onuyu.
onu değerlendirmektedir.
Oluyor mu? Yaz. Geçişsiz oluyor. Aynen geçişsiz. Değerlendir özne var hocam. Yetkisi de he bu etken mi edilgen mi? Yani sorumuz şu. Kaka mı bete mi? Kendi kendine mi başkası tarafından mı?
Kendi,
Okul açma yetkisi değerlendirilmektedir.
yani başkası tarafından.
Yaz edilgen. Edilgen oldu. Harika, edilgen. Ben bu özne edilgenin öznesine ne diyordum ben? Sözde özne diyordum. Bu. Arkadaşlar bak dil bilgisini böyle hap gibi anlatıyorum. Böyle leblebi gibi çözeceğiz yani. Öge, çatı. Bu cümlenin yapısına bakalım. Var mı fiilimsi?
Bir tane yüklem var ya mesela ilk önce fiilimsiye bakalım.
Fiilimsi yok.
Var.
Ha, açma.
Açma.
Açma var.
Bence sen fiilimsiye bir daha bir bak, tamam mı? Fiilimsi. İkisinde de. Heh. O zaman ne yaz buraya? Girişik birleşik cümle diyoruz. Girişik birleşik cümle diyoruz. Irmak heyecanlı mısın? Az bir şey. Olacak bak. Daha on birinci sınıfsın. Seneye sınava gireceksin. Şimdiden bunları bilmen senin için çok ama çok önemli. Önemli olan teknik taktik kapmamız, öğrenmemiz. Tamam mı? Başka bir şey. Çatıyı da bulduk. Şimdi ee, bu cümlede hem yapım eki hem çekim eki almış kelime var mı?
Hem yapım eki hem çekim eki almış.
Evet. Hem yapım hem çekim eki almış kelime. Ben şu anda en az iki tane gördüm.
Değerlendirmektedir de var.
Değerlenmekten değerlendirmek, ilmek. Bu yapım eki.
Ve çekim eki de şudur.
Dır. Çekim eki. Bu. Başka?
Ee, yetkisi, yetki, sonra si,
Yetmekten yetki, fiilden isim. Bu çekim eki. Her zaman dedim arkadaşlar. Ek halindeki C'deki S kaynaştırma harfi, İ de her zaman iyelik ekidir. Burada var yani. Başka var mı? Yok. Eğitmekten eğitim sadece yapım eki. Tamam mı? Bu cümlede edat bağlaç var mı? Okul açma yetkisi Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre değerlendirilmektedir. A göre, E doğru, E karşı, E rağmen, E doğru. Nedir bu? Edat diyoruz. Tamam mı? Şimdi okul açma yetkisi ne tamlaması? Okul açma yetkisi.
zincirleme değil, açma yetkisi, açma yetkisi, zincirleme,
Hayır. Bir dakika, okul aç. Ha, olabilir zincirleme. Dur bak. Okul açmanın, okulun açma yetkisi. Okulun açılmasının yetkisi. Hocam zincirlemesinin tanımlaması deriz. Bu arada unutmayalım. Fiilimsiler artık tamlama kabul ediyoruz. Tamam mı? Milli Eğitim Temel Kanunu ne olur? Milli Eğitim Kanunu. Bu da isim tanıması. Nasıl kanun temel sıfat olduğundan bu sadece ne olur? Ee, eğitim kanunu belirtisiz isim tanıması olur. Tamam mı? Son e, şey soracağım sana. Şurada hangi ses olayı var? Değerlendirilmektedir. Ahmet bulabilir misin? Değerlendirilmekte. Değerlendirilmek D. D'yi T yaptık. Sertleştirme yaptık. Tamam mı? Burada hangi ses olayı var Irmak?
yetki, yetkiden ki dönüşüm,
Yetki, sertleşme, benzeşme var. Aferin. Şuraya bakalım mesela. Şurada ne var takdim edildi de? Hangi ses olayı?
Bu da çok karıştırılan. Heh, etmek T D'ni D yaptık. Bu kadar yani. Bence bu kadar yeter. Çok fazla seni yormayayım. Irmak tek, çok iyisin, güzelsin. Daha çok çalışacağız. Hedefimiz otuz beş neti aşmak, on birinci sınıfsın ve bunu da yapacaksın. Tamam mı? Yani. Evet, Irmak'a teşekkür ediyorum tahtaya kalktığından, cesaretinden dolayı. Irmak vesilesiyle tüm öğrencilerimize başarı diliyorum.
Bize tebrik ediyorum.
Hepinizi seviyorum.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın.